Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığımız tost makinesinin tanıtımını yapacağız. Tost makinemiz Karaca marka. Üstünde cam bir yüzey var. Gayet şık duruyor. Ön tarafında bu şekilde bir sıcaklık ayar düğmesi var. 5 adet kademesi var. Tost makinesinin ismi Gastro Grill Glass Premium. Gördüğünüz gibi 2400 watt gücünde. Tercih etmemizdeki nedenlerden bir tanesi şık görüntüsü, diğeri de gücü oldu. Yani tostu kısa sürede yapacağını umut ediyoruz. Tost makinesinde siyah plaka kullanılmış. Üzerinde beyaz benekler bulunuyor. Beyaz da değil aslında, gri benekler bulunuyor. Bir nevi granit efekti katılmış. Tutamak kısmı plastik. Yan kısımlar alüminyum. Üst kısmı camdan yapılmış. Tost makinesinde şurada bir açma kapama butonu var. Ufak bir şey. Belki görülmeyebilir. Burada yükseklik ayar kademeleri var. 3 kademe verilmiş. Mevcut bulunduğu hali birinci kademesi. Bu şekilde koyduğumuz zaman ikinci kademesi. Aşağı indirdiğimiz zaman ise üçüncü kademesi. Genelde bunu sandviçleri ısıtırken kullanıyorlar. Tost makinesinin sol tarafında gördüğünüz gibi tam açık, 90 derece açık ve kilitli konum için ayrı ayrı seçenekler bulunuyor. Kilit konumundayken ürün bu şekilde dikey durabiliyor. Eğer mutfağınızda yer yoksa bu şekilde ürünü soğuduktan sonra saklayabilirsiniz. Yine yandaki mandaldan bunu 90 dereceye getirdiğimiz zaman ürün bu şekilde normal konumuna geliyor.
Eğer ki 180 derece açılsın istiyorsak zaten burada gösteriyor. Buraya getiriyoruz. Ürün bu şekilde ızgara yapmaya hazır hale geliyor. Tost makinesinin plakaları kolay çıkabiliyor. Burada bir tane plastik var. O plastikten tutup arkaya doğru çektiğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Alt taraftaki yuvalarına oturtup üst taraftan bastırdığımız zaman da yerine geçiyor. Aynı şekilde altı da bu şekilde. Bastırdığımız zaman oturuyor. Tost makinesinin kablosu yeterli uzunlukta. Hani prize yetişir. Eğer priziniz tezgahtan biraz uzak bir taraftaysa buraya da yetişir. Yaklaşık şöyle göstereyim. 1 metre kadar bir boyu var. Yaklaşık olarak. Ürünü on off düğmesinden açıyoruz. Çalıştırdığım için turuncu bir ışık yandı. Normalde yeşil yanıyordu. Bunu düğmeyi maksimuma çevirip bir tost denemesi yapacağız. Yani şimdiye kadar kullandığım bütün tost makinelerinde zaten düğmeyi maksimuma çevirip maksimumda kullanım yapıyorduk. Yani bunda da aynı şekilde yapacağım. Şu an ısınmasını bekliyoruz. Hazır olduğu zaman burada yeşil ışık yanacak. Yeşil ışığı görmek için kademeyi birazcık kısalım. Evet, gördüğünüz gibi. Isı ayar düğmesi çok şık. Çevirirken de bu şekilde ses çıkartıyor. Tost makinesinin içine somun ekmek koyduğumuz zaman üst plaka somun ekmeği kavrayacak şekilde hareketli yapılmış. Bu hoşuma gitti. Önceki tost makinemde sabitti, hareket etmiyordu. Bu şekilde ekmeği kavrayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi tost nasıl yapıyor ona bakacağız. Öncelikle sucuklarımızı pişireceğiz. Çok fazla pişirmeden.
Bu arada tost yaparken kesinlikle margarin kullanmıyorum. Sadece tereyağı kullanıyorum. Hem lezzeti daha güzel hem de daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Evet, ekmeklerimiz hazır. Termostat sıcaklık ayarını tekrar yükselttim. Evet, tostlarımız hazır. Altlarını da göstereyim size. Gayet başarılı. Bir de şu sesi duymak istiyorum. Gayet güzel. Şimdi bu denemeyi bir de somun ekmekle yapacağız. Arkadaşlar, tost ekmeğiyle tostumuzu yaptık. Gayet başarılı oldu. Sıra şimdi somun ekmekle yapmaya geldi. İçini ben önceden hazırladım. Şu şekilde gösterebilirim. Altta kaşar peyniri, üstte sucuk. Üzerine birazcık yine tereyağı sürüyorum.
Sıcaklık ayarını düşürmüştüm. Şimdi tekrardan açacağım. Evet, yaklaşık bir 3-4 dakika civarında süre geçti. Tostumuz hazır olmuş. Gördüğünüz gibi somun ekmekte de şu plakadaki izlerin yanık halleri var. Izgara izi diyorlar. Bir de yine içinin çıtırık olup olmadığını bir keserek denemek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu da başarılı.